Ee, izin verirseniz e, kalan sürede de hem yine bu konuya dönebiliriz. Ee, şu seçim meselesine biraz geçelim, yerel seçimlere. Ee, Bahçeli'nin on dört Mart'ta yaptığı bir e, konuşması var. Kılıçdaroğlu'nu e, hedef alıyor. Şimdi <laughs> işte bu beka meselesine yine değiniyor. Benim çok hoşuma gitti. E, patlıcan diyor ucuzladığı zaman yine yeriz ama diyor beka yenmez diyor e, Bahçeli. E, izleyelim Sayın Bahçeli'nin konuşmalarını, sonra devam edeceğiz. Şimdi en çok konuşulan konu e, seçimlerden bu yana e, Millet İttifakı'nın perde arkasında H D P ile işbirliği yapıyor olması. Tabii e, Meral Akşener de Kemal Kılıçdaroğlu da bu konunun üzerinde hiç durmuyorlar. Yani sorulan soruları da cevaplamıyorlar. Ama H D P'liler e, cevaplıyor. Bazen de C H P'liler ağzından kaçırıyor. İşte e, Bartın'da C H P milletvekili e, P K K'lılardan e, oy istiyor.
Köln'de.
H D P'lilerden.
Bartın milletvekili Köln'de istedi.
Bartın milletvekili, özür dilerim, e, Aysu Bankoğlu e, Köln'de e, yaptığı konuşmada e, oy istiyor.
Evet.
Tabii e, sınırlar dışına çıkınca kimya da değişiyor demek ki, izliyoruz. Şimdi e, Sezai Temelli e, H D P yöneticilerinden bir konuşması vardı ama e, herhalde o bant e, hazırlanamadı. Fakat ne dediğini ben biliyorum, sen de biliyorsun.
Evet.
Sezai Temelli diyor ki e, Millet İttifakı'na Ankara'yı, İstanbul'u bizim oylarımızla alacaksınız. Bizi yok sayamazsınız diyor.
Evet.
Kürtler olmadan politika yapamazsınız diyor.
Evet.
Şimdi onu arkadaşlar internet ortamında da bulabilirsiniz. Oğuzhan Bey konuşurken hemen bulabiliyorsanız bir verelim. Evet.
Şimdi bu e, seçim sürecine girildiğinden beri H D P ile ittifak yapıldığını inkar politikası izledi Millet İttifakı. Bugün artık H D P'nin en üst düzeyinden, yani genel başkanından yapılan açıklamayla herhalde artık bunu daha fazla inkar edilemeyecek bir noktaya geldi, anlaşılıyor. Ne diyor H D P Genel Başkanı? İsim de veriyor. Ankara'da Mansur Yavaş, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu kazandığı takdirde bizim sayemizde kazanacaktır. O yüzden bizi de göz ardı bundan sonra edemez. Kürtleri de göz ardı edemez diyor. Ee, yani bu artık pek çok şeyi e, parçayı birleştiren açıklamadır. E, neden bu seçimin beka seçimi olduğu da bu açıklamayla net olarak anlaşılmıştır. H D P'nin kimin uzantısı olduğu gayet ortadadır. Şimdi e, Sayın Bahçeli ne dedi? Bu beka meselesi patlıcan meselesiyle küçümsenecek bir mesele değildir.
Evet.
Ee, insan beka meselesi yemek yemekten, patlıcan yemekten daha önemlidir diyor. Şimdi burada neyi kastediyor? Hani bazıları diyor ki ya bu belediye seçimidir. Hani niye B K ile ne alakası var diyorlar. B K ile şu alakası var. Bizim belediye dediğimiz şey aslında o kadar önemli ki Türkiye'nin bekası açısından. on beş Temmuz'da tankların karşısına Dikilen kamyonlar kimlerin kamyonlarıydı?
Evet.
Belediyenin kamyonlarıydı. Bütün garnizonun etrafını belediyelerin kamyonları sarmıştı, çöp kamyonları. Veya Güneydoğu'da bombaları düşen, hendekleri kazan e, araçlar kimlerin araçlarıydı? Oradaki belediyelerin araçlarıydı. H D P'li belediyelerin araçlarıydı. Zaten onun sonucunda oraya kayyum atandı. Veya orada belediyede çalışan işçilerin e, hangi terör eylemine katıldığı, kaymakam, şehit kaymakamı Muhammed Safi Türk'ü nasıl şehit ettikleri, orada görevde çalışanların bunu yaptığını çok iyi biliyoruz. Yani o yüzden bu belediye seçimidir. İşte niye köprüyü konuşmuyorsunuz, park bahçeyi konuşmuyorsunuz sözü bu sebeplerle gerçeği yansıtmamaktadır, gerçekçi değildir. H D P Genel Başkanı sözü de gayet açıktır. H D P aday çıkarmadığı büyük şehirlerde, üç büyük şehirde Millet İttifakı'nın adaylarını desteklemektedir.
Bir de bir arkadaşım bugün şöyle bir e, yorumda bulundu. E, bana da son derece mantıklı geldi. Hani tarafsız bir gözle. E, işte Millet İttifakı'nın belediye başkan adaylarının listesinde H D P'lilerin, P K K'lıların e, olduğu iddiaları yoğun olarak konuşuluyor.
Evet.
E, dedi ki eğer tereddütleri varsa e, seçmenin, Millet İttifakı'nın belediye meclis üyelerini incelesinler, gözleriyle görsünler var mı yok mu?
Evet.
Eğer varsa, yani diyelim ki bir Ankara'da veya İstanbul'da veya bir başka yerde H D P'nin e, verdiği isimler geçmişte P K K'dan, K C K'dan yargılanmış, e, en azından H D P'li belediye meclis üyeleri varsa yine de bu ittifaka oy verecekler mi? Eğer vereceklerse, elleri gidiyorsa buyursun versinler dedi. Ama araştırdıkları takdirde bunu bulacaklarını e, söyledi. Şimdi e, Ramazan İzol sevgili kardeşim bir hatırlatmada bulunmuş. Aslında tam da zamanı. E, biliyorsunuz e, FETÖ elebaşı demişti ki siz Haçlılardan korkmayın, Haçlıların işgalinden. Onlar dokunmaz sizin namusunuza, canınıza falan demişti. Şimdi görüyoruz ki yeni...
Yani bu aşağılıkça lafı Fethullah Gülen isimli terörist başına demesi tabii ona yakışır.
Evet.
Yani sanki eskiden Haçlılar hiç böyle bir şey yapmadılar. Sanki fırsat bulsalar yapmayacaklar gibi saldırmaz.
Yani işte
Yani diyor ki Müslümanlardan size zarar gelir de Haçlılardan gelmez. Geber orada inşallah yani.
şimdi e, aslında önce e, bu şey var ya arkadaşlar, e, teaser olarak yayınladığımız o bir dakikalık görüntü. E, önce onu verelim, ardından da FETÖ elebaşının e, hezeyanlarını verelim.
Yani yıllardır e, Haçlıların kucağında niye oturduğunu da aslında bu sözleri çok iyi ifade ediyor. Mabedinize ilişmezler diyor. Bırak mabedine ilişmeyi adam.
Şimdi bunların sosyal medyada ve Avrupa'dan, Amerika'dan yayınlar yapıyorlar YouTube'dan. T R yedi yirmi dört diye bir siteleri var, gazeteleri, Medium'dan giriliyor. Ben bakıyorum oralara. Şimdi muhtemelen yarınki köşe yazılarında bunlar ve sosyal medyada İngilizce, Fransızca yayınlar da yapıyorlar. Diyecekler ki bak bu adam kırk altı gün o terörist Türkiye'ye gelip gitmiş ya. İddia ediyorum onu Türkiye'ye bağlayacaklar. Bak Fethullahçılar bunu alacaklar, Türkiye'ye bağlayacaklar ve dünya medyasında da haber olması için ellerinden geleni yapacaklar.
Hı hı.
Aynen kendi adamları e, Rus Büyükelçi e, Lavrov'u neydi şu şey Rus Büyükelçiyi öldüren,
Evet. Karlov'u.
Carlo.
Karlov'u öldüren o Fethullahçı terörist gibi onu da hükümet yaptı, işte e, Nusracıymış bilmem neymişe bağladılar ya.
Hı hı.
Onun gibi yapacaklardır. Ama şunu söyleyeyim. Fethullah Gülen isimli terörist ve o ter, diğer terörist milita, militanların hepsi zaten hukuki olarak burada hesap veriyorlar. Bunların dediğinin bir önemi olmadığını ve sözlerinin geçersiz olduğunu ne yazık ki şeyde gördük. Yeni Zelanda olayında gördük. Oradan iç siyasete de şunu söyleyeyim. Bunlar tabii hala içeride de bu istedikleri Cumhuriyet İttifakı'nın karşısındaki adaylara muhtemelen, muhtemelen kesinlikle destek veriyorlar. Yani o, zaten o Cumhuriyet, Cumhur İttifakı şey Millet İttifakı bunların söylemlerini kullanıyor hala birçok yerde. Ve H D P, P K K, FETÖ işbirliği içindeler. Bunlar adaylarda da görüyorsun. İşte o Sezai Temelli ne diyor? Bizim desteklerimizle seçilecek. Eğer Ankara ve İzmir Büyükelçi, Büyükşehir adayları kazanırsa, C H P'nin adayları.
İstanbul.
Sezai Temelli gelmiş, bir izleyelim, devam edelim mi?
İzleyelim.
Ee, H D P eş genel başkanı Sezai Temelli, e, Cumhur İttifakı'nın karşısındaki Millet İttifakı'yla nasıl bir ilişki içinde olduklarını aslında o kadar güzel ifade ediyor ki, e, fakat ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne de Meral Akşener'in Sezai Temelli'ye e, cevap verdiğine ben tanık olmadım. Bugün siz gördünüz mü bilmiyorum. Özellikle e, merak edenler izlesinler, kararlarını kendileri versinler. Şimdi diyor ki e, benim <coughs> anladığım kadarıyla e, eğer diyor kazanırlarsa bizim sayemizde kazanacaklar ve bunun siyaseten de bir bedeli olacak diyor.
O ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Bu bir, bir iki hafta önce İstanbul'da İçişleri Bakanlığımız, polislerimiz e, Sahur Oda'da D H K P C teröristleri yakaladı. Bir kültür merkezinden çıktı bunlar.
Evet.
Yakalandı terörist yani ve aranan teröristler bunlar.
Hı hı.
Eğer İstanbul ve Ankara'da belediyeler ve bazı ilçeler eğer bunların eline geçerse, bazı kültür merkezlerinde D H K P C'li P K K'lı saklanırsa, örgütsel dokümanlar bulunursa kimse şaşırmaz. Canan Kaftancıoğlu'nun il başkanı olduğu, Serdil Dara Odabaşı'nın Kadıköy'de seçildiği, Alper Baş'ın mı Taş'ın mı ne, onun Taş'ın Beyoğlu'ndan seçildiği, devlete katil diyen, Dayan Lice diyen adamların olduğu yerde P K K'ya, D H K P C'ye yardım gitmeyeceğini kim garanti edebilir?
Alper Taş.
Ha, devlet buraya öyle bir şey olduğu zaman hukuken gereğini yapar, kayyım atar, o başka. Ama biz bunları görmedik mi? Hendek kazılırken demin Oğuzhan dedi, hangi belediyenin araçları vardı? Ee, P K K'ya yardım götüren, taşıyan kimlerdi? Onların cenazelerine katılan, yani canlı bombaların cenazelerine katılan kimlerdi?
Evet.
Bunların hepsi bu H D P'li bir şeydi. Ve demin söylediğin o Bankoğlu, Bartın Milletvekili'nin Köln'de yaptığı P K K'dan oy istiyoruz açıklaması bana sorarsan açık bir suç. Artık işi şeyden çıkardılar. Alenileştirdiler. Direkt böyle artık P K K'dan oy istiyoruz, FETÖ'den oy istiyoruz durumuna getirdiler.
Şirazesinden çıktı iş, evet.
Ama daha acı olan ne biliyor musun? Bence şu Cumhur İttifakı'nın oyunun, AK Parti ile M H P'nin ve Büyük Birliği'nin oyunun yüzde altmış olması lazımdı. Toplam oyunun. Yani bu yirmi dört Haziran'da elli iki buçuk Erdoğan'da ve partide elli üç oldu toplam. Şimdi de bu rakamlarda görünüyor veya bir iki puan daha az veya daha yukarıda görünüyor. Muhalefet hiçbir şey yapmadan ve P K K'yı da yanına alarak, FETÖ'yü de yanına alarak şimdi bazı belediyeleri kazanabileceği görülüyor veya zorluyor. Ya bu ne kadar ilginç ya. Ya hiçbir bu adamlar bir şey vaat etmiyor. Daha iyi hizmet ederim demiyor. Daha iyi köprü yol yaparım demiyor. Tam tersi adam diyor ki bizim oyumuzla seçilecek diyor H D P'liler. İşte e, zamanında P K K'ya oraya buraya metiyeler düzmüşler. on beş Temmuz'la ilgili attıkları şey ortada. Hiçbir şey yapmadan sadece AK Parti ve M H P'nin söylemleri üzerinden kendilerine oy devşirmeye çalışıyorlar. Bu çok hazin. Yani ben Millet İttifakı'nın yüzde kırk üzerindeki bir oyunu, buna H D P'yi de katıyorum, çok buluyorum.
Ben de şöyle söyleyeyim e, Oğuzhan'a söz verirken, C H P'nin ve H D P'nin neye mal olursa olsun Erdoğan'ı gönderme ve Cumhurbaşkanlığı sistemini değiştirme ideolojisinin peşine takılan e, ülkücü, milliyetçi, Atatürkçü olduğunu söyleyen herkesin bir daha düşünmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Tek umudumuz gene o seçmen dediğin gibi.
Çünkü, evet, çünkü C H P'nin, tekrar ediyorum, C H P'nin ve H D P'nin neye mal olursa olsun, gerekiyorsa bu ülkenin bekasına, gerekiyorsa bu ülkenin kargaşasına, gerekiyorsa koalisyonlarla yıpranmasına, neye mal olursa olsun Erdoğan'ı ve AK Parti'yi e, uzaklaştırmalıyız. E, Devlet Bahçeli'yi siyaset dışı bırakmalıyız.
e, ideolojisine hizmet ettiklerini e, bir daha gözden geçirmeleri gerekiyor. Çünkü e, işte P K K'nın, H D P'nin işbirliği artık iyice deşifre oldu. Bütün bunlara rağmen işlerine sinecekse buyursunlar. Evet Oğuzhan.
Ya kesinlikle çok haklısınız. Ee, yani bir tarafta Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu parti, diğer tarafta M H P'den kopanların kurduğu bir parti. Yani bu tabloyu kendilerine nasıl yakıştırıyorlar hakikaten bilmiyorum. Onların kendi insafına bırakıyorum. Ama şu dikkatimi çekiyor. Birkaç şey dikkatimi çekiyor. Birincisi, ya geçtiğimiz yıllarda e, bu İzmir Marşı çok fazla çalınıyordu her yerde. C H P'nin seçim şeylerinde, marşlarda söyleniyordu. Ne oldu İzmir Marşı'na? Unuttular galiba İzmir Marşı'nı söylemeyi. Veya onuncu yıl Marşı'nı. Niye, niye söylemekten vazgeçtiler? Kimi rahatsız etmekten korkuyorlar?
Aa, çok güzel.
Yani bu, bence bu sorulara Atatürkçü insanlarımız, vatansever insanlarımız biraz düşünsünler.
Evet.
Niye acaba İzmir Marşı'nı ve onuncu yıl Marşı'nı çalmaktan, söylemekten vazgeçtiler? Bir yerden nasıl bir talimat geldi? Hani burada açıkçası H D P seçmenini, P K K e, sempatizanlarını rahatsız etmekten çekindikleri ortada. İkinci bir şey daha var. E, bu e, yakın zamanda bu Tunceli'de biliyorsunuz Ovacık'ta komünist bir başkan var, Maçoğlu.
Evet.
E, bu adam işte bir hizmet yaptı. Kendi Tun-, Tunceli Belediyesi'ne aday oldu.
Şimdi Tunceli Büyükşehir'e aday oldu.
E,
Bağımsız değil mi?
Hı hı, ben şeyden, Türkiye Komünist Partisi'nden herhalde.
bağımsız e, aday. E, herhalde onun bir desteği var.
Evet.
E, halkı da verir, oy verir, vermez. O ayrı bir konu. Bir aday oldu ama ne oldu aday olunca? H D P'li aday P K K e, adına tehdit etti. Adaylıktan çekil dedi. Açıkça tehdit etti. Ve bu Maçoğlu, yani bu adam kendi fikrini savunan, orada hizmet yapmış bir belediye başkanı. Özgür iradesiyle demokratik hakkını kullanarak aday oluyor. Ve bu adaya P K K çekil diye baskı yapıyor, tehdit ediyor. Bu Maçoğlu'nu savunan, P K K'nın bu hareketini eleştiren bir tane Türk solundan bir kişi gördünüz mü? Veya C H P'den bir ses duydunuz mu? Duyamazsınız çünkü yani ortada görülmüş, sizin söylediğiniz Erdoğan karşıtlığı üzerinden, AK Parti karşıtlığı üzerinden, aynı Yeni Zelanda'daki olayı hatırlatan bir İslamofobya üzerinden bir ittifak var. Ve bu ittifak maalesef P K K'yı da şirin gösteriyor, P K K'nın solcuları tehdidini de e, görmezden geldirtiyor. Bu çok acıdır. En azından hani hiçbir şeyden utanmıyorlarsa Atatürk'ün hani manevi şahsiyetine utansınlar veya P K K'nın öldürdüğü başta Uğur Mumcu olmak üzere sol aydınlardan utansınlar. E, yani hakikaten çok e, yüz karası bir tablo olarak görüyorum ben bunu.
Evet.